Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda biliyorsunuz yarın uzaktan eğitim başlıyor. Pazartesi gününden itibaren. Bu E B A T V'nin e, özellikle eski cihazlarda, eski uydu alıcılarında nasıl ayarlandığını size göstereceğiz. Öncelikle kurulum menüsünü açıp oradan kanal arama kısmına geliyoruz ve manuel kanal arama kısmına gelip frekanslarımızı giriyoruz arkadaşlar. Ee, eski tip uydu cihazları için E B A T V'lerin frekansı on bir bin dokuz yüz on altıdır arkadaşlar. Bunu evet dedikten sonra geçiyoruz aşağıdaki sembol oranına. Sembol oranımız otuz bin olacak. Bunu da evet dedikten sonra e, polarite ayarlarına, polarizasyon ayarlarına geliyoruz. Polarizasyon ayarımız dikey olacak arkadaşlar. Yani vertical olacak. Bunu da ayarladıktan sonra zaten aşağıda sinyal kalitesinin arttığını gördünüz. Hemen aşağıya gelip kanal aramayı başlat diyoruz. Ve böylelikle kanallarımız bulunuyor arkadaşlar. Aşağıya geldiğimiz zaman E B A T V Lise'nin, E B A T V Ortaokul'un ve E B A T V İlkokul'un kanallarımızı, bu kanallarımızın eklendiğini görüyoruz uydu cihazımıza. Dolayısıyla bu işlemleri takip ederek kanallarımızı yükleyebiliyoruz. Ee, söylediğim gibi bu eski tip uydu cihazları için geçerli bir e, frekanstır. E, H D yayınlar için frekans daha farklı. Onun videosunu da e, önceden atmıştım. E, kanalımızdan onu da takip edebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.